Parasını tüketen Sofi. Bir Sofi hem midesine hem şehvetine mağlup olmuş ve bunlardan her birisi için bir dinar harcamıştı. Dostlarından biri gizlice sordu. O iki dinarla ne yaptın? Sofu cevap verdi. Bir dinarla nefsimin hazzını sağladım, diğeriyle mideme ziyafet çektim. Bununla beraber adice ve ahmakça hareket ettiğimin farkındayım. Çünkü midem gene aç, nefsim gene istekli. Gıda ister latif olsun, ister şöyle böyle, eline geç düştüğü zaman zevkle yersin. Akıllı insan ancak uykunun kemendine zorla düştüğü vakit yastığa baş kor. Sözü de yeri gelmeden söyleme. Madem ki bir meydan görmüyorsun, topunu sakla. Çok söylememeye, ölçüden fazla veya ölçüden eksik bir adım atmamaya gayret et. Sen temiz bir gönül sahibi olmaya bak. Mide ancak toprakla dolacaktır. Hacının verdiği tarak. Hacıların adetlerinden Allah razı olsun, hacının biri bana fil dişi bir tarak vermişti. Fakat işittim ki herhangi bir sebeple gönlü kalmış da bana bir gün köpek demiş. Hemen tarağını fırlattım. Bu kemik bana lazım değil, tek bana bir daha köpek deme dedim. İnan ki ben kendi sirkemi yedikçe helva sahibinin cefasını çekmem. Ey nefis, aza kanaat et ki sultanla yoksulu bir göresin. Bir dilek için padişahın huzuruna niçin gidiyorsun? Tamahını bir tarafa bıraktın mı padişah sen olursun. Yok, kendine düşkünsen karnını tabla yapar, onun bunun kapısını kıble edinirsin. Nefsin her an ver der durursa seni zillet içinde köy köy dolaştırır. Ey akıl sahibi, kanaat baş yüceltir. Lakin tamahla dolu olan bir baş omuzdan kalkamaz. Harzemşah'ın huzuruna çıkan adam. İşittim ki adamın biri sabahleyin erkenden herhangi bir dilek için Harzemşah'ın huzuruna çıkmış. Hükümdarı görünce karşısında iki kat olup doğrulmuş ve ondan sonra yüzünü yerlere sürüp kalkmış. Oğlu, "A güzel babacığım" demiş, "sana bir müşkülünü soracağım, söyler misin? Hani sen kıble Hicaz toprağıdır demez miydin? Öyleyse bugün niçin başka tarafa doğru namaz kıldın?" Her saat başka bir kıbleye dönen şehvetli nefsine itaat etme. Çünkü hırs insanın onurunu kırar. Bir arpa için bir etek dolusu inciyi harcatır. Sen ki ırmağın suyunu kana kana içebilirsin, neye kar bulmak için yüz suyu döküyorsun?
Yemene içmene sabretmezsen ister istemez kapılara düşersin. Şu halde ey efendi, uzun yenden ne çıkar? Sen hırstan el çek. Tamah hokkasını kapayan insan, kulunum, kölenim diye kimseye mektup yazmaz. Tamah seni her meclisten kovdurur. Sen onu kendinden uzaklaştır ki kimse seni kovmasın. Sıtmaya tutulan gönüleri. Gönül erlerinden birine sıtma gelmişti. Adamın biri, git filancadan şeker iste dedi. Gönüleri cevap verdi. Oğlum dedi, bence ölümün acılığını tatmak, ekşi suratlıların cevrini çekmekten daha iyidir. Akıllı insanlar, gururla suratına sirke bulaştıran kimsenin elinden şeker yemezler. Sen gönlünün dilediği şeyin ardına düşme. Vücudun kuvvetlendikçe ruhunun nuru eksilir. Nefsi emmare insanı zelil eder. Aklın varsa nefsini hoş tutma. Her istediğini yiyecek olursan felekten çok darlık çekersin. Mide tandırını daima kızgın tutmak darlık günleri için musibet olur. Bolluk çağında karnını doldurursan darlık günlerinde yüzünün rengi uçar. Oburlar midelerinin yükünü taşırlar. Bir şey bulamayınca da gam çekerler. Midesinin kulu olanı çok kere mahcup görürsün. Bence gönül darlığından mide darlığı daha iyidir. Değeri yüce olan insanoğlunun hayvanlara benzemesi, hele onlardan da aşağı kalması ne acı şeydir. Sen çok yiyen öküze merhamet etme, çünkü çok yiyen çok uyur. Yok, öküzler gibi semirmek istersen, eşekler gibi herkesin cefasına katlanırsın. Bir bahçe gezintisi. Sana Basra'dan ne tuhaf şey getirdim bilir misin? Adeta taze hurmadan daha tatlı bir hikaye. Doğru insanlar gibi hırkalar giymiş birkaç arkadaştık ve bir hurmalığın kenarından geçiyorduk. İçimizde ambar mideli biri vardı. Tabiatıyla aç gözlüydü, boğazına da çok düşkündü. Bu zavallı adam o günde hemen sıvanıp ağaca çıkmış ve tepesi üstü fena halde düşmüştü. Bunun üzerine köyün ağası geldi, kim öldürdü bunu diye sordu. Cevap verdim. Bize sert sert bağırma öyle dedim. Onun eteğini daldan aşağı çeken kendi midesidir. Ve sözümü şöyle tamamladım. Bağırsağı geniş olanın yüreği dar olur. Her zaman hurmayı yemek ve alıp götürmek olmaz. Nitekim bu çirkin tabiatlı obur da yedi ve sonunda öldü. Karın elin bağı, ayağın zinciridir. Midesine kul olan kişi Tanrı'ya nadiren ibadet eder. Çekirge baştan ayağa karından ibaret olduğu için ufacık karınlı bir karınca onu ayağından tutup sürükler.
Gönül eriyle satıcı. Birisi bir tablanın üzerinde şeker kamışı satıyor, müşteri bulmak için sağda solda dolaşıyordu. Derken köyün kenarında bir gönül erine rastladı. Şimdi al da paran olduğu zaman verirsin dedi. Fakat o güzel huylu, o akıllı adam ne söyledi biliyor musun? Bir cevap ki gözüne yazsan yaraşır. Belki dedi sen bana sabredemezsin ama ben şeker kamışına sabredebilirim. Ardından acı acı başa kakılacak olduktan sonra şeker kamışının tadı çıkmaz. Hoten emirinin hediyesi. Hoten emirinin hediyesi. Aydın gönüllü erlerden birine Hoten emiri ipekten bir hilat vermişti. Şeyh sevindi, gül gibi gülüp açıldı. Hilatı giydikten sonra emirin elini öptü ve dedi ki, Hoten padişahının ihsanı ne kadar hoş, fakat kendi hırkam ondan daha da güzel. Eğer azadeysen toprakta yat ve başka bir şey isteme. Bir halı alacağım diye kimsenin önünde yer öpme.